Tamam oldu mı? işte tamam. Hayır dünkü kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam. Bu da güzel çalıyor açılıyor bence ya. Aşkım ben çok yedim galiba karnım çok fena. Ama var ya mükemmel yemek yapıyor. Evet çok Sen güzel, yemek, yapıyor, ya. Yap, aşk aşk olsun güzel ya güzel. aşk olsun sana geçen hafta çıkın kaliteyi kim yaptı? Ay, ama ne yapıyor bu adam ya? Tamam ya. Ne ya? Şimdi geçeyim ben bu Sen adama cemek başımıza iş almayalım. Allah Allah şey e, Ayşegül akşam sinemaya gidelim mi? Akşam sinemaya gidelim Burak'ı da arayalım diyorum, <laughs> diyorum akşam ben. Akşam Burak'ı da arayalım Burak'ı da alalım. Bak, bak. Yine eniştemiz. ya. Boş. Tanıyor olabilir misin? Yok tanımıyoruz. İlk kez görüyorum. Allah Allah. Neyse canım sakin Vallahi ol. Allah Allah. Sen sakin ol. Tamam boş Kenarı ver. Ne ben. yapıyor ya? Çek bakalım hadi. Boş ver canım sen niye çek? çek ya Allah aşkına biz ne çekiyoruz muhatap olma ya. Ayşe Gülcem şu kamerayı kapatın. Tamam canım, canım tamam. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Ya bunu canım yapayım. korkma belki bir şey soracaktır. Bir şey ya vardır. Adam niye geliyor şimdi buraya? Ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Of. Merhaba hanım iyi günler. Kosiftor odadan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı BMW bir serisi araç Sevgililer Günü hediyesi olarak sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı. Nasıl ya? Nasılsınız? Sevgililer Günü kutlu olsun. Şaka merve. mı bu? <laughs> ya saçmalama Gerçekten mi? <laughs> Ay, <merve. gülüyor> Aşkım ya teşekkür ederim. Güneyim, Ay ya bir kırmızı evde. Bak plakayı gördün mü plakayı? Misin? Merve 15, <laughs> 15 gün başlamamışım, için. 15 gün. Seni seviyorum. Seni ben çok canım, seviyorum. Ben Seni çok seviyorum. Vay yapayım. <laughs> Sen sabahtan beri bu yüzden mi kamera evet, <laughs> yapıyorsun? Evet. Güle güle kullanacağım arkadaşım. <gülüyor> <gülüyor> çok, şey <laughs> çok güzel bir şey Dikkat et. Çok güzel. Açamıyorum Yavaş kullan. Yavaş kullan. Dikkat et. Çatla <laughs> bakar mısın? Nasıl <laughs> Ama yedi ya. biliyor musun? Bas bayağı yani.